Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'deki son durumları, grafik aşamasını birlikte değerlendireceğiz ve önümüzdeki günlerde bizleri neler bekleyebilir biraz bunlara dair yorumlarda bulunacağız. İlk olarak genel fiyata baktığımızda XRP'nin son 24 saatlik periyodunda 2.21 dolar seviyelerinden şu anki bulunduğu noktada 2.14'lere kadar geri çekildiğini görebiliyoruz. Ama 7 günlük serüvenine baktığımızda ise burada XRP'nin ortalama 1.7 dolar, 1.8 dolar seviyelerinden 2.14'lere kadar yükseldiğini de yine görebiliyoruz. Yani 7 günlük periyotta %20 seviyelerinde bir artış varken son 24 saatte %3'e varan bir kayıp yaşanmış durumda. Ufak da olsa bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin tarafına geçtiğimizde 84.700 dolar seviyelerindeyiz. Bitcoin'de son 24 saatte çok büyük bir değişiklik yok. Hacim artışı var bir miktarda olsa. Onun dışında Ethereum tarafında özellikle geçtiğimiz dakikalar itibariyle bir artış yaşanıyor. %3.80 seviyelerinde yükseliş var. 1 saatlik periyotta %2.40 oranında artmış durumda. Şimdi XRP'den devam edecek olursak XRP'nin özellikle grafiğinde önemli bazı eşikler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle düşen trendimizi görebiliyorsunuz. Zaten bunu uzun zamandan beri sizlerle paylaşıyoruz. Özellikle bu bölgede mesela XRP günlük olarak bu seviyelerin üzerine çıkmıştı ama günlükte bu bölgenin üzerinde kapanış yapamayışı biraz daha satış baskısını arttırdı ve aynı zamanda marketteki genel düşüşle birlikte XRP'nin fiyatı burada ortalama 1.91'lere kadar düştü. Sonrasında tekrar toparladı ve bu güçlü ivme sayesinde yeniden bu seviyeleri test etti ama ne yazık ki yine kıramadı ve tekrardan denemesiyle birlikte buradaki düşüşü daha da tetikledi ve XRP'nin fiyatı 1.62'lere kadar neredeyse düşmüş oldu. Geçtiğimiz günler itibariyle XRP tekrardan bir toparlama içerisinde. Özellikle Donald Trump'ın biliyorsunuz gümrük tarifeleri sebebiyle küresel çapta ekonomilerde biraz zayıflama görüldü. Borsalarda ABD piyasaları başta olmak üzere, Asya pazarı başta olmak üzere geri çekilmeler yaşandı ve kripto sektörü de bundan olumsuz etkilendi. XRP de onlardan bir tanesi olmuştu ama neyse ki geçtiğimiz birkaç gün içerisinde iyi bir şekilde toparladı ve şu anda da 2.14 dolarlı seviyelerden ortalama işlem görüyor. Burada düşen trendin üzerine çıkabilmemiz için burada görüyorsunuz kırmızı bir aralığımız var. Bu aralığın üzerinde bir kapanış yapmamız lazım. Aynı zamanda buradaki sarı bölgede zaten buradaki kırmızı bölgeyle kesişmiş durumda. Bu nedenle buradaki kırmızı bölgenin üzerinde bir hareketlilik yaşanması, özellikle 2.27, 2.28 dolar seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar yapıldığı senaryoda XRP tarafında bence pozitif ivme geri gelebilir. Yeniden ivme pozitife dönebilir. Bunu sağladığımız takdirde belki kısa vadeli 2.7 dolarlı bölgeler bir direnç oluşturabilir.
Biraz daha yukarısında 3 dolarlı bölgeler artık sonraki hedef nokta olacak. Bence özellikle burada 3 dolar seviyesini yeniden kazanan XRP tarafında artık yeni bir zirve noktası arayışı artabilir. Burada 3 dolar, hatta şöyle biraz daha detaylı baktığımızda 3.03 gibi seviyeler biraz daha güçlü direnç gibi gözüküyor. Eğer bu seviyeleri yeniden kazanabilirsek bence XRP tarafında artık hedef yeni bir zirve noktası arayışı olabilir. Daha öncesinde bunu yaşadık. Görüyorsunuz XRP ortalama 2.9'lara kadar gelmişti. Sonrasında düşüş yaşadı. Sonrasında 3 dolar bölgesinde bir test geldi ve 3 dolar seviyesini aşmasıyla birlikte yeni bir zirve yapmıştı. Bu nedenle 3 dolar bölgesini ben önemsiyorum. 3 dolar bölgesini yeniden kazandığımız senaryoda bence XRP tarafında artık yeni bir zirve noktası gelebilir. Destek olarak baktığımızda olduya yine bu seviyeleri kıramadık. Yine bir satış baskısı, markette bir düşüş geldi. O zaman ne yapmamız lazım? O zaman kısa vadeli olarak bence 1.96 bölgesi önemli bir desteğimiz. 1.96 bölgesine dikkat etmemiz lazım. Eğer bu seviyeleri de kaybedersek 1.78'li bölgeler, daha da aşağısında 1.56'lar çok güçlü destek noktaları diyebileceğimiz bölgeler. Özellikle 1.96 kıymetli, 1.96'nın altında 1.78 bir ara desteğimiz. Bu seviyelerinde çalışmaması durumunda 1.56 bölgesi bence XRP için güçlü diyebileceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi. XRP Bitcoin paritesine de baktığımızda burada yavaş yavaş toparlama görüyoruz. Özellikle 4.02174 desteğimiz güzel bir şekilde çalışmış ve buradan bir tepki almış. Ardından yukarı doğru bir ivme yeniden başlatmış durumda. Burada XRP'nin Bitcoin paritesi karşısında da değer artışı yakalaması önemli. Çünkü piyasada Bitcoin'in üzerinde değer artışı yakalayan bir altcoin elbette güç artışı yakalıyor ve bu güç artışı sonraki süreçte işte hacim olarak belki fiyatta daha da iyi bir seviyeye ulaşma açısından önemli oluyor ve burada Bitcoin değerinde de Bitcoin paritesi karşısında da değer artışı yakalamasını bu nedenle önemsiyorum. Onun dışında şöyle Bitcoin'e de bir bakalım hızlı bir şekilde. Bitcoin tarafında da yine bir düşen trendimiz var. Bitcoin'deki toparlamanın da yine XRP'ye etki etmesi muhtemel. Burada da aynı zamanda yine bir düşen trend kırılımına epey yaklaşmış durumdayız. Hatta Bitcoin tarafında bu kırılım tamamıyla artık gelmiş durumda. Yani kırılım tamamen yaşanmıyor ama temas noktasına ulaşmış durumdayız. Burada kırılım için 85.000 bölgesi üzerinde günlük bir kapanış yapmamız lazım. Hatta 85.400, 85.300 bölgeleri biraz daha güzel seviyeler olur. Bu seviyelerin üzerinde günlük kapanış yaptığımız senaryodaysa 87.300 ve 91.000 bölgeleri sonraki önemli hedef noktaları. Özellikle 91.000 bölgesini de yeniden kazandığımız senaryoda artık düşen trend kırıldı konfirmasyonunu alacağız ve burada Bitcoin adına ivme yeniden pozitife dönebilir yorumları yapabileceğiz.
Yine tam tersi durumda da neler yaşanabilir? Biraz bunlara dair de konuşalım. Oluyor yine bu seviyeleri de kıramadık. Bitcoin'de de yine düşen trend kırılamadı ve düşüş geldi. Burada kısa vadeli düşüşler için bence 81.600 önemli bir seviye olabilir. Bu seviyeler değerli. Eğer bu seviyeleri de kaybedersek 78.400 yine bir sonraki önemli destek diyebileceğimiz noktalardan. Onun dışında son olarak Ethereum'a da bakalım. Ethereum tarafında da bugün itibariyle özellikle iyi bir performans görüyoruz. Burada Ethereum için 1752 bölgesi çok kıymetli. Eğer bu seviyeleri yeniden kazanabilirsek bence artık Ethereum tarafında da yavaş yavaş toparlamalar başlayabilir. Ve burada 1752 dolar seviyelerinin üzerinde bir sonraki direncimiz 2100 dolar bölgesi. 2100 doların da üzerinde buradaki düşen trend bölgesi hedef nokta olacak. 1750 güçlü bir direnç noktası dedik. Biraz yukarısında 2106 dolar bölgesi de gerçekten önemli bir direnç noktası. Güçlü diyebileceğimiz direnç noktalarından bir tanesi. Bu nedenle Ethereum'un bu bölgeleri de sırasıyla kazanması gerekiyor. Ethereum'un da burada gücünün arttığı, işte düşen trendten çıktığı, Ethereum karşısında değer artışı yakaladığı senaryolarda elbette altcoin'ler tarafına para akışı çok daha hızlı olacaktır. Çok daha iyi bir para akışı altcoin'ler tarafına görebiliriz diye düşünüyorum ki bu da aynı zamanda XRP'yi de olumlu bir şekilde etkileyebilecek bir faktör. Onun dışında genel market adına şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. XRP tarafında durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.